Merhaba. Ne kadar güzel yazıyorsunuz öyle.
Aa, N harfi nerede?
Ne harfi mi? İşte efendim.
Hay aksi şeytan.
Ne oldu efendim?
Ay şimdi D'yi kaybettim. Demin bulmuştum halbuki.
İşte efendim şimdi bakın.
Aa! Vay yaramaz. Nereye kaçtın sen? Şey nerede?
Şey, şurada efendim.
B nerede?
Ve burada efendim bakın.
O nerede peki?
O, orada efendim. O burada bir daha söylemek istedim.
Ne kadar iyisiniz.
Teşekkür ederim. Bugün buradan çıkınca sinemaya mı gidiyorsunuz?
Hayır, niye sordun?
Ben de sinemaya gidiyorum da hani beraber gezerdik o zaman.
Hayır, ben eve dönmeliyim. Hem annem merak eder.
Ne diyorsunuz efendim?
Bir alameti, gidiyoruz kıyamete. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Geçti aradan bir yıl. Efruz zam aldı, prim aldı. Yavaş yavaş hisseleri toplamaya başladı. Patlayınca İspanya İç Savaşı patronuyla ortaktı. Franco'ya kimse tayyare mi satmıyor? Yılmaz Bey ile Efruz hile-i seriyesini buldular. Türkiye diye alıp Franco'ya sattılar. Tabi gelişti şirkette işler. Ama bütün bu olup bitenlerden zavallı vicdani bir haber.
Yerelde genel seçim, seçim bakalım seçim. Bir dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Kimse kimseye çatmasın.
Zarife Hanım 2 yıldır hep aynı teklifte bulunuyorum. Benimle evlenir misiniz diyorum. O diyor sadece biz arkadaşız. Peki diyorum hani kalbinizin başka sahibi falan var mı? Bilmiyorum diyor.
Vicdani. Bunların hepsi numara. Kadınlar böyledir. Böyle ne kadar aşık olsalar da belli etmezler. Hani gururları var ya.
Gururlu etsinler efendim hanım.
Sen beni dinle. Böyle dalıp dalıp bakması, böyle sana karşı umursamaz tavırlar sergilemesi hep seni kıskandırmak için. Ama sen en kısa zamanda teklifini yenile. Bak göreceksin.
İnanayım mı Ebru sana?
Tabii canım, karşında tecrübe konuşuyor senin.
Evet hemen gideyim ben onun yanına. Zarife! Zarife!
Atatürk gelmiş, Hitler Lehistan'a saldırmış. İlkin Alman'a kalmışız, oyunu kaybetmişiz ya, bu sefer müttefikleri oynamışız. Şimdi devir devri İsmet Paşa. Tek şef, tek parti, tek millet. İsmet Paşa o zaman böyle tatlı, filozof değil. Sert.